Modern zamanlarda yaşıyoruz. Günümüzde her şey aslında çok iç içe geçmiş durumda. Yani teknolojinin ilerlemesi, şehirlerin kalabalık bir hale gelmesi, işte nüfusun yoğunlaşması, işte kariyer, iş dünyası, istihdam, fabrikalarda çalışan insanlar, sürekli içinde kendimizi içinde bulunduğumuz koşuşturma ve tüketim çılgınlığı bizi bir şekilde yoruyor, depresyona sürüklüyor ya da işte ruhumuzda bir kaosa yol açıyor. Dolayısıyla bazen kötü günler geçirebiliyoruz. Bunun süresi uzayabiliyor. Yani kötü haftalar, kötü aylar geçirebiliyoruz. Bunun dışında insani olarak da her insanın bir sinir sistemi vardır ve bu sinir sistemi aslında bizi korur. Normal olan hayatımızı devam ettirme, ettirmemiz için bir takım önlemler alır. Ama yaşadığımız hayat eğer yoğunluklu bir şekilde sorunlarla yüz yüze olmayı beraberinde getiriyorsa e, insan e, bazen delirebilir, tabiri caizse mecazi anlamda çığırından çıkabilir. E, hani deriz ya, her şey bir cinnete bakar. E, bazen aşırı tepkiler verebiliriz ya da e, bir koy vermişlik içerisinde kendimizi bulabiliriz. Aman deriz hani bunu da yapmayı vereyim ya da işte bu da böyle olsun ne olacak canım efendim ya da bu işin sonunda ölüm yok ya diye ya da kahkaha atarız, güleriz ya da işte ne bileyim oyun oynarız, dans ederiz. Ee, çok ciddi sorunlarımız vardır çöz, çözülmeyi bekleyen. Fakat biz bunları çözmeyiz. Kendimizi başka bir şeye, oyuna, eğlenceye ya da gezmeye, tozmaya adayabiliriz. Dolayısıyla psikolojik ya da psikiyatrik anlamda deli olmadan e, delirebiliriz. E, İsmet Özel'in çok güzel bir şiirinde geçen bir ifade bu. Delirmek hakkını elinde bulundurmak. Bazen deli dolu olmak da gerekiyor. Dilimizde de yerleşmiş bir kavram vardır. Delikanlı. Hani biraz belki cinsiyetçi olacak ya da erkeklere özgü bir kavram olacak ama bazen de işte biraz coşmak gerekiyor, biraz akmak gerekiyor, bazen biraz akışına bırakmak gerekiyor. Varsın toplum buna anormal desin. Çünkü normal olanın belirlenmesi de biraz ideolojiktir, biraz siyasidir ve toplumsal düzeni sağlamak için bir takım normaller belirlenir. Bazen o düzene muhalif olmak ya da bir takım şeyleri ters yüz etmek de iyi olabilir, bize iyi gelebilir.
Delilik belki de dehanın bir bedeli olarak da